Bidat nedir sualinin cevabını orada bulacaksınız sevgili izleyenler ve dinleyenler. Allah'ın farz kıldıkları on dört asır sonra devre dışı kalmışsa, tatbik edilmiyorsa bunun adı bid'attır. Hiç kimse sevgili izleyiciler ve dinleyiciler Kur'an'ın bir farzını yok sayamaz. Yok sayarsa bunun adı bid'attır. Öyleyse on dört asır evvel Kur'an'da neler vardı? Bugün neler yok? on dört asır evvel Kur'an'da Allah'a ulaşmayı dilemek vardı. Bunun yok olduğunu farz etmek bid'attır. Ve bidat müessesesi öyle bir müessesedir ki cezai müstelzimdir. Bidat müessesesi öyle bir müessesedir ki Kur'an'ın asli unsurlarının çiğnendiği neticesine ulaşılır. Bidatın temel hükmü Allah'ın emirlerinin çiğnenmesidir. İki şekilde bidat gerçekleşir. Ya Kur'an'da var olan emirler yok edilmiştir, tatbik edilmemektedir. Onlar devreden çıkartılmıştır. Bu bidattır. Veya Kur'an'da yok olan şeyler devreye sokulmuştur. Bu da bidattır. Öyleyse bu iki açıdan da Allah'ın temel hükümlerine bakıyoruz. Temel hüküm nedir sevgili izleyenler ve dinleyenler? Temel hüküm evvela Allah'ın farzlarından oluşur. Allah neyi farz kılmış? on dört asır evvel Allah Teala Allah'a ulaşmayı dilemeyi farz kılmış. Bütün sahabe bunu yapmış. Sevgili izleyenler, bid'atın bir başka ölçüsü sahabenin on dört asır evvel yaptığı ama bugün yapılmayan şeyler, sahabenin on dört asır evvel yapmadığı ama bugün yapılan şeyler. Eğer sahabe yapmıyorsa o Allah'ın emri değildir. Allah'ın emirlerinin hepsini eksiksiz yaptıkları Kur'an-ı Kerim hükümleriyle sabit. Hepsi Allah Teala neyi emretmişse hepsini yapmışlar ve velayetin en üst makamı olan salah makamına ulaşmışlar.
Sevgili izleyenler ve dinleyenler, <coughs> Kur'an-ı Kerim'de neler var, neler yok? İsterseniz size bir de fıkra anlatayım. Bizimkilerden birisi Amerika'da bir bilgisayar sergisine gidiyor. Bilgisayar sergisinde kocaman harflerle bir yazı. Burada öyle bir bilgisayar var ki ne sorarsanız sorun mutlaka cevabını alırsınız. Kim burada bir sual sorar da cevabını alamazsa ona büyük mükafat var. Herkes girmiş, bizimki de girmiş oraya. Sonra da çıkmış. Ama o suali sorduktan sonra, o bilgisayarla konuştuktan sonra bilgisayar sevgili izleyiciler ve dinleyiciler bir çalışmaya başlamış, hala çalışıyormuş. Hayretle demişler ki yahu sen bu işi başardın. Bilgisayar bir saat oldu hala da cevap veremiyor. Ne yaptın, ne söyledin ona? Hiçbir şey söylemedim yahu demiş, ben demiş ne var ne yok dedim sadece demiş. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, işte bid'atın temeli budur. Kur'an-ı Kerim'de ne var? Bugün ne yok? O bid'attır. Kur'an-ı Kerim'de ne yok? Ama onun yerine ne konmuş? O da bid'attır. Her ikisi de bid'at. Öyleyse bakalım mı sevgili izleyenler ve dinleyenler, ne bid'attır, ne değildir? Allah Teala diyor ki Allah'a ulaşmayı dilemek farzdır. Allah Teala diyor ki bütün sahabe Allah'a ulaşmayı dileyendir. Allah Teala diyor ki Allah'a ulaşmayı dilemeyen cehenneme gider. Allah Teala diyor ki Allah'a ulaşmayı dileyen mutlaka Allah'ın cennetine girer. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, on dört asır sonra bugün kimse Allah'a ulaşmayı dilemiyor. Din adamlarının böyle bir konuda bilgisi bile yok. Allah'ın insanları mutlaka cehenneme ulaştıracak olan bir temel farzı yok edilmiş. Var olan bir hüküm yok edilmiş. İşte bu bir bid'attır. Birinci bid'at. Allah Teala mürşide ulaşmayı farz kılıyor.
Bütün sahabenin sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e değil, kainattaki en büyük mürşide değil, ondan sonra da Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a ve Hazreti Ali'ye tabi olduklarını kesinleştiriyor Kur'an-ı Kerim. Bütün sahabe bunlara tabi olmuşlar. Yetmez. Bunlardan sonra da bu dört Hülefâ-i Raşid'in adı verilen irşat makamının sahibi olan bu halifelerin ötesinde tabiinin sahabeye tabi olduklarını görüyoruz. Allah Teala mürşide tabi olmayan kişileri iki ayrı cepheden cehenneme göndereceğini söylüyor. Bir, onların kalplerinde hala küfür yazısı olduğu ve bu sebeple mümin olamadıkları için. İki, onlar dalalette olduğu için. Öyleyse Allah Teala mürşide ulaşmayı farz kılıyor. Bütün sahabe mürşitlerine ulaşıyor. Mürşidine ulaşamayan hem dalalette olduğu için cehenneme gider diyor Allah Teala. Mürşidine ulaşamayan hem de küfürde olduğu için cehenneme gider diyor Allah Teala. Ve on dört asır sonra bugün din alimleri ağız birliği ederek mürşide ulaşmak diye bir şeyin Kur'an-ı Kerim'de mevcut olmadığını iddia ediyorlar. İşte bu bid'attır sevgili izleyenler ve dinleyenler. Yüzlerce defa Kur'an-ı Kerim'deki kaç tane ayeti, yüzlerce ayeti kullanarak sizlere bunların hepsini birer birer ispat ettik. Daha yüzlerce defa, daha binlerce defa da ispat ederiz. Öyleyse mürşide ulaşmanın devre dışı kalması, Kur'an'da var olan, sahabenin uyguladığı, Allah'ın farz kıldığı ve insanları cehenneme götürecek olan bir hükmün devre dışı kalması sevgili izleyenler ve dinleyenler. Bu bid'attır. Üçüncü bidat sevgili izleyenler ve dinleyenler, insan ruhunun ölmeden Allah'a ulaşması bugünkü alimler tarafından reddedilmektedir, din alimleri tarafından. on dört asır evvel bütün sahabe ruhlarını Allah'a ulaştırdılar. Ruhunu Allah'a ulaştırmayanın mutlaka cehenneme gideceği Kur'an-ı Kerim'de kesinlik kazanıyor. Allah Teala ruhu ölmeden evvel Allah'a ulaştırmayı on bir defa üzerimize farz kılmış. Ve bugün İslami tatbikatta insan ruhunun Allah'a ulaşması diye bir şey mevcut değil. Yok edilmiş sevgili izleyenler ve dinleyenler. İşte bu da bir bid'attır.
Üç tane temel bidat. Var olanların yok edilmesi, Kur'an'ın farzlarının yok edilmesi. Dördüncü bir bidat da zikrin yok edilmesidir. Allah'ın isminin Allah, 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 Allah diye tekrarına Allah Teala zikir adını veriyor sevgili izleyenler. Zikir farz, bir. Çok zikir, yani günün yirmi dört saatin on iki saatinden daha fazlasını zikirle geçirmek farz. İki. Daimi zikir, o da farz sevgili izleyenler ve dinleyenler. Üç. Dört. Bütün sahabe daimi zikrin sahibiydi. Ve zikir yapmayan kişi hiçbir zaman nefs tezkiyesini gerçekleştiremez. Zikir yapmayan kişinin gideceği yer ne yazık ki cehennemdir sevgili izleyenler ve dinleyenler. Ve bu saydığımız farzlara rağmen on dört asır sonra bugün zikir farzlar arasında mevcut değildir. Ne otuz iki farzın içinde ne elli dört farzın içinde zikri bulamazsınız sevgili izleyenler ve dinleyenler. Zikir de Kur'an-ı Kerim'in farz kıldığı, üç ayrı cepheden de farz kıldığı zikir. Müzzemmil Suresinin sekizinci ayet-i kerimesi Vezkür ismi Rabbike buyuruyor. Allah'ın ismini zikret buyuruyor Allah-u Teala. Ahzab Suresinin kırk birinci ayet-i kerimesi Ya eyyühellezine aminu yezkürallâhe zikren kesira. Ey amin olanlar, Allah'a ölmeden evvel ruhlarını ulaştırmayı dileyenler, Allah'ı çok zikredin. Üçüncü ayet-i kerime Nisa yüz üç. Fezkürunallâhe kıyamen ku'uden ve alâ cunubihim, ayaktayken de, otururken de, yanışta yatarken de hep Allah'ı zikredin buyuruyor Allah-u Teala. Öyleyse sevgili izleyenler ve dinleyenler, işte böyle bir dizaynla karşı karşıyayız. Allah'ı çok zikretmekle mükellefsiniz hepiniz. Allah'ı daimi zikirle mükellefsiniz hepiniz. Allah'ı zikretmekle mükellefsiniz başlangıçtakiler. Bundan on dört asır evvel bütün sahabe daimi zikrin sahibiydi. Ve on dört asır sonra zikrin yerinde yerler esiyor sevgili izleyenler ve dinleyenler.
Görüyor musunuz bidatlar hangi boyutta nasıl tahakkuk ediyor? Ve dikkat edin, bu saydığımız bu dört unsur var ya, bunlar yoksa bir insanın cennete ulaşması hiçbir şekilde mümkün değildir sevgili izleyenler ve dinleyenler. Asıl bidat da budur işte. İnsanların kurtuluşunu mutlak gerçekleştirecek olan farzların topyekün imha edilmesi. Kur'an-ı Kerim'de var olmasına rağmen tatbikattan bütünüyle kaldırılması. İşte bu öyle bir fitnedir ki katilden daha çok hüküm ifade eder. Çünkü bir insan bir başkası tarafından katledilirse o kişi bundan kaybetmez, kazancı vardır. Derecat kazanır başka birisi kul hakkı vücuda getirerek kendisini katlettiği için. Yani bu katledilme olayı savaşta olsa kişi şehit olur ve en büyük mükafata nail olarak peygamberlerle aynı cennete girer. Sevgili izleyenler, bu noktaya kadar söylediğimiz bidatlar sadece insanları cennet saadetine ulaştıracak olan dört ana konu. Hepsi yok edilmiş. Kur'an'da mı söylediğim gibi hepsi var. Beşinci bidat ve altıncı bidat insanların dünya saadetini elde etmeleri için fizik vücudun Allah'a teslimi ve nefsin Allah'a teslimi. Bütün sahabe bu ikisini de başarmış. Fizik vücutlarında nefslerini de Allah'a teslim etmişler. Ve bunları yapamayanlar dünya saadetinin sahibi olamazlar. Ama Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de fizik vücudunuzu da Allah'a teslim edeceksiniz diye farz kılmış, nefsinizi de Allah'a teslim edeceksiniz diye farz kılmış, açıklamalarını da yapmış. Bütün sahabenin de hem fizik vücutlarını hem nefslerini Allah'a teslim ettikleri Kur'an-ı Kerim hükümleri gereğince kesinleşmiş durumda. Öyleyse sevgili izleyenler ve dinleyenler, işte iki tane bidat daha. Zaten Allah Teala İslam olmanızı istiyor sevgili izleyenler ve dinleyenler. Kur'an-ı Kerim Allah'ın indinde İslam'dan başka bir din yoktur diyor. Yani Allah'a teslim olmaktan başka bir din yoktur diyor. Bugünün insanları ise ruhun teslimini inkar ediyor, fizik vücudun teslimini inkar ediyor, nefsin teslimini inkar ediyor. Hepsini devre dışı bırakmışlar ve Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de farz kıldığı on dört asır evvel sahabe tarafından mutlak olarak tatbik edilen bütün bu farzlar yok edilmiş sevgili izleyenler ve dinleyenler ve her alanda A'dan Z'ye bid'at oluşmuş. Yani insanların hem dünya saadetine ulaşmaları kesin bir şekilde imkansız hale getirilmiş, hem de cennet saadetine ulaşmaları kesinlikle imkansız hale getirilmiş. Yani sevgili izleyiciler ve dinleyiciler, bu bidat denilen müesseseyle insanları cennet saadetine ulaştıracak olan farzlar yok edilmekle İslam'ın bacakları kesilmiş. İnsanların dünya saadetine ulaşacakları farzlar, dikkat edin, hem birinci hem ikinci, her, hepsi de Kur'an-ı Kerim'de mevcut ama tatbikattan koparılmayı başarmışlar. Bu yok olan Allah'ın farzlarının yok edilmesi bu bidattır. Dünya saadetine ulaşmanın yok edilmesi ise İslam'ın kollarını kesmektir. İslam, insanların ne cennet saadetine ulaşabilecekleri ne de dünya saadetine ulaşabilecekleri bir atmosfer içindedir. Bir bitkisel hayat yaşamaktadır. Bu bitkisel hayata sebebiyet verenler bid'atin temel sahipleridir. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, bu noktaya kadar Kur'an'dan koparılan Allah'ın farzlarından bahsettik. Bununla yetinilmemiş ki var olmayan şeyler varmış gibi gösterilmiş sevgili izleyenler ve dinleyenler. Allah Teala Resul ve Nebi kavramlarını ayırıyor Kur'an-ı Kerim'de. Resullerin bir kısmının Nebi olduğunu, bütün nebilerin de mutlaka Resul olduğunu anlatıyor Allah Teala. Burada devrimizin alimleriyle Kur'an-ı Kerim aynı şeyi söylüyor. Bu bidat değil tabii. Konunun aslı bu zaten. Ama aynı kişiler diyorlar ki bütün Resuller de Nebidir. İşte bidat yeniden başlıyor. Neden? Kur'an-ı Kerim'de mevcut olmayan bir husus insanlar tarafından iddia ediliyor. Allah Teala tam yedi açıdan peygamber olmayan Resullerin varlığını ispat ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Biz de size burada yüzlerce defa bunu anlattık. Ama onlar iddia ediyorlar ki bütün Resuller Nebidir. İşte bu bir bid'attır. Allah'ın kabul etmediği, Bir ifade Allah'ın söylediklerinin değiştirilerek insanlara anlatılması ve insanları Kur'an-ı Kerim kavramlarının dışına taşımak, yanlışlara inandırmak. Bir başka bidat sevgili izleyenler ve dinleyenler, Allah'ın söylediği şey bütün nebilere kitap verdiğidir. Ali İmran seksen birde böyle söylüyor. Oysa ki zamanımızın alimleri buna da bir hüküm getirmişler. Nebiler kendilerine kitap verilmeyen peygamberlerdir diye açıklamada bulunmuşlar. Eğer akaid kitaplarına lütfedip bakarsanız göreceksiniz ki söylediklerimiz yüzde yüz doğrudur. Ve böylece yeni bir bid'at çıkarmışlar. Kur'an-ı Kerim biz bütün nebilere kitap verdik diyor ve hikmet verdik diyor. Onlar da diyorlar ki nebiler kendilerine kitap verilmemiş peygamberlerdir. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, insanlar birçok Allah'ın kavramını yok etmişler ve yerine kendi yanlışlarını getirmişler. İşte takva kavramı nedir diye sorduğunuz zaman takva Allah'tan korkmaktır diyorlar. Gerçekten Allah'tan korkmak da takvanın bir manasıdır. Ama Kur'an-ı Kerim'in içine girdiğiniz zaman takvanın sadece Allah'tan korkmak olmadığını, takvanın insanı kurtuluşa ulaştıracak bir muhteva kazandığını görüyorsunuz. Nasıl bir şey bu sevgili izleyenler ve dinleyenler? Çünkü takva nefsin tezkiye olmasıdır. Çünkü takva ruhun Allah'a o kişi ölmeden hemen ulaştırılmasıdır. Çünkü takva fizik vücudun şeytana kul olmaktan kurtulup Allah'a kul olma durumudur. Ama takva kavramı Allah'tan korkmak olarak gagası, bacakları kesilerek kuşa çevrilmiş. Ve tabi asli kavramların hepsi kaybolmuş. İşte size bir bidat sevgili izleyenler ve dinleyenler. Allah'ın var ettiği şeyler yok oluyor. Bu insanlar bunları değiştiriyorlar. Bunlardan bir tanesini devreye sokuyorlar. Geri kalanların hiçbirisini devreye koymuyorlar.
Takvanın daha üst boyutunda fizik gücün Allah'a teslimi var. Daha üst boyutunda nefsin de Allah'a teslimi var. Bunların hiçbirinden bu sevgili alimlerimizin haberi yok. Tabi hepsini devre dışı bırakmışlar. Kur'an'da var ama bugün insanlara öğretilmiyor. Tatbikatı da yok. Sevgili izleyiciler ve dinleyiciler, böyle bir İslam tatbikatıyla hiç kimsenin, bırakınız İslam olmasını, mümin olması bile mümkün değildir. Mümin kavramını değiştirmişler sevgili izleyenler ve dinleyenler. Allah'a inanan mümindir demişler, çıkmışlar işin içinden. Herkesi mümin yapmışlar. Öyle, oysa ki Kur'an-ı Kerim mümin olan bir insanın yedi tane inanç şartının sahibi olmasını şart koşuyor. Bir, yedi tane kalp şartının sahibi olmasını öngörüyor. İki, üç tane de vasıf şartının sahibi olmasını görüyor. Üç. Ve bunların hepsi yok edilmiş sevgili izleyenler ve dinleyenler. Yok edilmiş, devre dışı kalmış, kavramlar mahvedilmiş. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, Allah ile olan ilişkilerinize dikkatle bakın. Neler Kur'an-ı Kerim'den koparılmışsa, on dört asır evvel tatbik edilen hangi unsurlar devre dışı bırakılmışsa, nelerin yerine insanların uydurdukları kavramlar gelmişse hepsi bid'attır. İşte mümin kavramının temeli bir insanın kalbine imanın yazılma noktasına itibaren başlaması, yedi tane kalp şartını gerektirir, yedi tane inanç şartını, üç tane vasıf şartını gerektirir. Ama İblis demiş ki insanlara Allah'a inanan mümindir, inanmayan kafirdir, bitirmiş işi. Bunun manasını biliyor musunuz sevgili izleyenler ve dinleyenler? Allah Teala Mümin Suresinin kırkıncı ayet-i kerimesinde diyor ki Allah bütün müminleri cennetine alacak, hesapsız rızıklandıracaktır. E kişi bakıyor Allah'a inanıyor gerçekten, samimiyetle Allah'a inanıyor. Öyleyse diyor ben müminim. Ama diyor namaz kılmıyorum, oruç tutmuyorum, Allah'ın hiçbir emrini yerine getirmiyorum, Allah'a ulaşmayı dilemiyorum, zikir yapmıyorum, mürşidime ulaşmayı düşünmüyorum. Sadece Allah'a inanıyor diye insanlar mümin olmak vasfına inandırılmışlar ya, kavramı değiştirmiş. on dört asırda iblis, biz diyorlar mutlaka cennete gireriz. Ama diyorlar tabii bu dünyada vazifelerimizi yapmadığımız için, hatalarımız olduğu için, Allah'ın emirlerini dinlemediğimiz için Allah bizi evvela cehennemine atar. Bir süre orada bizi kavurduktan sonra dediği gibi sonra da mutlaka cennetine atar. Oh keka cennete gideriz. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, bunların hepsi yalan.
Bu istikamette hiç kimsenin bir yerlere ulaşması mümkün değildir. Ve kavramların hepsi değiştirilmiş. Hidayet kavramı doğru yol olarak değiştirilmiş. Oysa ki hidayet insan ruhunun ölmeden evvel Allah'a ulaşmasıdır. Hidayet insan nefsinin tezkiyeye ulaşmasıdır, tezkiye olmasıdır. Hidayet insanın fizik vücudunun şeytanın kul olmaktan kurtulup Allah'a kul olmasıdır. Bunların hiçbiri yok devrede sevgili izleyenler ve dinleyenler. Ve böyle bir noktada insanlık ve her bir kavramın değiştirilmesi yeni bir bid'atı ortaya koymuş. Çünkü her birisi insanların kurtuluşuna, cennete girmesine, dünya saadetine ulaşmasına kesinlikle engel olucu bir hüviyette vücuda gelmiş. Kur'an'dan çok şeyler koparılmış. İslam kalesinden çok büyük ana taşlar düşürülmüş, burçlar aşağıya indirilmiş sevgili izleyenler ve dinleyenler, her bir bid'atla. Ve söylediğimiz gibi asli kavramlar çıkarılmış, yeni kavram yerine getirilmiş. İşte Allah Teala hidayeti anlatıyor. İnnel hidâ hidallah. Hidayet ruhun Allah'a ulaşmasıdır. Hidayet Allah'a ulaşmaktır. Onları da hidayeti tarif ediyorlar. Hidayet doğru yoldur. Sırat-ı müstakimi tarif ediyorlar. Sırat-ı müstakim doğru yoldur diyorlar. Oysa ki sırat-ı müstakim insanların ruhlarını Allah'a ulaştıracak olan yol. Doğru yol yanlış mı? Hayır, yanlış değil ama bid'at. Çünkü aslı vermiyor sevgili izleyenler ve dinleyenler. Neden biliyor musunuz? Kim İslam'ın beş tane şartını yerine getiriyorsa diyor ki ben doğru yoldayım. Doğru yol dediğiniz zaman bir kavram vermiyorsunuz insanlara. Ama ne zaman Kur'an'daki kavramı kullanırsanız, Nisa yüz yetmiş beşe göre söylerseniz, sırat-ı müstakim insanların ruhunu Allah'a ulaştıran yoldur. O zaman doğruyu söylersiniz. Şeytansa bütün kavramları değiştirerek insanların kurtuluş ümitlerini birer birer yok etmeyi başarmış sevgili izleyenler ve dinleyenler. Bidat kavramı çok geniş kapsamlı bir konu. Ben size sadece bu kadar misal verdim. Her birisi İslam'ın mahvolması için şeytan tarafından ortaya konan temel yalanlar. Ve her şey mahvedilmiş sevgili izleyenler ve dinleyenler. Bidatlar hakikatlerin, Kur'an hakikatlerinin yerini almış, insanları cehenneme götürmekle meşguller.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. İnşallah bir başka seyircimizin sorusunu arz etmek istiyorum izninizle.
İnşallah Allah razı olsun.
Ankara'dan Yılmaz Bey, Allah'ın insanları sevmesi